Sence bu kadınların hangisi bir başkasının çocuğunu kucağında taşıyor? Bu çok ilginç bir test. Birinci kadını seçtiysen bu senin derinlik ve sadakat insanı olduğunu gösterir. Hayatında çok az kişiye yer veriyorsun ama bağlandığın kişilerle bağın gerçekten çok güçlü. Sevdiklerin için bir kaya gibisin ama bazen başkalarının dertlerine o kadar dalıyorsun ki kendini unutuyorsun. Eğer ikinci kadını daha yakın buluyorsan, onun bir başkasının çocuğunu taşıdığını düşünüyorsan, senin en belirgin özelliğin empati. Dinlemeyi ise biliyorsun, destek olmayı biliyorsun, insanlara ışık ve iyilik saçıyorsun. Bu yüzden geniş bir çevren var ama kalbin o kadar açık ki bazen karşındakini tam tanımadan çok fazla güvenebiliyorsun. Ruhunu erken açtığında her zaman doğru kişiye açmış olmuyorsun. Üçüncü kadının bir başkasının çocuğunu taşıdığını düşünüyorsan o zaman sen huzuru temsil ediyorsun. İnsanların sana yaklaşması çok kolay. Seni samimi, sıcak ve dengeli buluyorlar. Sohbetlerinde içtenlik var. Gerçekten dostluğu, gerçek iletişimi, anda olmayı seviyorsun. Ve en önemlisi bağlantının kalpten geldiğini hissediyorsun. Hangisini seçtin ve gerçekten doğru çıktı mı?